Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Refah İnsani Yardım Derneği olarak Doğu Afrika, Uganda'dayız. Burası Uganda'nın başkenti Kampala'dan yüzlerce kilometre uzaklıkta olan Bugwere bölgesidir. Bu bölgedeki ihtiyaç sahibi olan Müslüman kardeşlerimize bu mübarek Ramazan ayında orucunu tutmuş olan Müslüman kardeşlerimize iftarlarını açabilmek için yemek yemek ikramlarımız devam etmektedir. Ve bugün buradaki Müslüman kardeşlerimize Yener Başer Coşkun ailesinden merhum Birkan Birsöz hayrına iftar yemeği daveti veriyoruz. Rabbim bu yemeğin burada verilmesine vesile olan bütün hayırsever kardeşlerimize teşekkür ederiz. Rabbim sizlerden razı olsun. Yapmış olduğunuz tüm yardımları Rabbim kabul etsin inşallah. Uganda'dan selamlarımızı, teşekkürlerimizi ve dualarımızı gönderiyoruz. Amin. Allahümme ente selam ve minke selam. Ve barakta zel celal vel ikram. Rabbana atina fid dünya hasenat ve fil ahireti hasenat ve kina azaban nar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Amin. Afiyetler olsun.